Kıymetli hazırun, buraya Efendi Hazretlerimizin hayatta olduğunu, tasarrufunun devam ettiğini, kabr-i şerifinden bizi yönettiğini izhar etmek üzere geldik.
Yalan söylüyor.
Ey insanlar, beni dinleyin. Kulları üzerinde güç sahibi olan Allah'a hamdolsun. Gerçek şu ki her kim Muhammed'e inanıyorsa, Muhammed'e inanıyorsa Muhammed öldü. Kim Allah'a inanıyorsa Allah ölümsüzdür, ebedidir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Muhammed de bir Resuldür. Diğer Allah Resulleri gibi Resul. Eğer o ölürse inancınızdan geri mi döneceksiniz? Dininden dönenler Allah'a zarar veremez.